Mariano pasını aktardı. Ceza sahasına ters bir vuruş, top dışarıda. Korner. Ömer Bayram köşe vuruşu kullanıldı. Kafa top ağlarda. Maç golle başladı. Dakika üç. Asker selamı Donk ve arkadaşlarından. Donk'un golü. Sessegnon yerde kalıyor. Faul yapan isim Seri. Seri'den iyi pas Falcao'ya. Falcao, Sofyan Feghouli. Şimdi Onyekuru. Onyekuru Mariano'yu kaçırdı. Mariano uzak noktaya ama dokunamadı. Dokunamadı orada Saracchi. Şimdi savunma arkasına Mariano'ya. Mariano bıraktı Falcao'ya. Falcao! Falcao! Dakika otuz üç. iki sıfır. Asist Mariano. Gol Falcao. Seri. Feghouli'ye doğru. Feghouli topla buluştu. Sofyan Feghouli çalımını attı. Ceza sahasına girdi. Yerde kaldı. Halil İbrahim orada. Oyun sürüyor. Saracchi. Pasta hata var. Taylan araya giriyor. Taylan bir sakatlık geçiriyor. Seri araya girdi. Taylan. Taylan kaleye baktı. Taylan vurdu. Top dışarı çıkıyor. Ramos geliyor. Flavio Ramos top dışarı çıktı. Sessegnon. Ramos. Nordfeldt'e riskli bir top. Baskı var son anda Nordfeldt. Atak devam ediyor. Falcao, Radamel Falcao, Ramos. Flavio Ramos ve korner. Candeias attı çalımını, pasını verdi. Sakatlık var. Sarı kart Candeias. Sınırdaydı Candeias. Mariano Onyekuru'yu gördü. Onyekuru karşı karşıya. Onyekuru! Ama bayrak kalktı. Mariano bana bırak dedi. Topu aldı. Feghouli öne doğru hareketlendi. Mariano şimdi Feghouli'ye pas. Sofyan Feghouli yerden çıkardı. Falcao dokunamadı. Falcao dokunamıyor.
Şimdi Feghouli derin oynadı. Mariano ile oynadı. Mariano uzak noktaya gönderdi. Onyekuru'dan önce müdahale. Flavio Ramos. Seri kale sahasına gönderdi. Sekti top Nordfeldt. Topu yine aldı Mariano. Pasını aktardı Onyekuru'ya. Onyekuru geriden geldi, topla buluştu. Onyekuru destek bekledi. Şimdi pası Feghouli'ye. Sofyan Feghouli. Ondan Falcao. Falcao! Falcao! üç sıfır. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü dakika altmış dokuz. Radamel Falcao gollerine devam ediyor Kolombiyalı. Seri uzun oynadı. Onyekuru koşuyu yaptı. Onyekuru topu aldı. Onyekuru ceza sahasında pasını çıkardı. Son anda kaleci Nordfeldt. Galatasaray üç, Gençlerbirliği sıfır. Maçın sonucu.